Evet, selam arkadaşlar. Bağıl ve bileşik hareket konusuyla karşınızdayım. Bağıl ve bileşik hareket bir hareketlinin diğerine göre hareketi ya da iki boyutlu sistemlerde nehir ya da ırmaklarda oluşan hareket problemleri olarak da adlandırılabilir. Bağıl hareket bir gözlemcinin diğerine göre olan hızıdır. Vektörel bir büyüklüktür. Referans sistemine göre değerlendirilir. Bağıl hızımızın formülü V cisim eksi V gözlemci. Yani V gözlenen eksi gözlemci diye de bunu söyleyebiliyoruz. Ya da burada bakan göz çıksın diyebiliriz. Yani bakan göz, burada bakan gözümüz hangisi olacak? Gözlemci, bakan göz çıksın dediğinizde de aklınızda kalabilir. Yani burada gözlenen eksi gözlemci diyeceğiz. Ve bu vektörel olduğu için bu işlemlerin her birini vektörel olarak yapmak zorundayız. Yani aralarındaki açı, doğrultu ve yön bizim için çok önemli. Şimdi yere göre hız vektörlerini vermiş burada. Yere göre hız vektörleri, yani bir hız zaman grafiği, yukarısı artı aşağısı eksi bölgeydi. Yani bunların ikisinin de aynı yöne gittiğini söyleyebiliriz. Doğrusal yol boyunca K ve L gözlemcilerinin yere göre hızlarını vermiş. K gözlemcisi L'nin hareketi için aşağıdakilerden hangisini söyleyebilir ve bunların doğuya doğru hareket ettiğini söylüyor. Yani K gözlemcisi doğuya doğru 2V'lik hızla giderken L'deki ise V kadarlık hızla hareket ediyor. K'mız gözlemci olduğuna göre gözlenen eksi gözlemciden, yani L'nin hız vektöründen K'nın hız vektörünü çıkartarak bulacağım. Yani L doğuya doğru V hızıyla kalırken K'yı ondan çıkartacağım ve diğer tarafa doğru 2V olacak. Yani hız vektörümün bileşkesi, yani bağılı batıya doğru V hızla buldum. O zaman bunların hızları sabit olduğu için aracın hızını batıya doğru sabit bir V hızla gidiyormuş gibi bulabilirim. Hız değişken olsaydı yavaşlama ya da hızlanmadan bahsedebilirdik. Evet, mesela X yüzücüsünün doğuya ya da X koşucusunun Y'nin de hareket etmediğini ya da herhangi bir hız olduğunu söylüyor. Yani burada sondan başa doğru çözeceğimiz bir soru elde etmişler. X'in yere göre hızını vermiş. X arabasındaki sürücü Y arabasını. Şimdi X arabasındaki sürücü gözlemci, o zaman Y vektörü eksi X vektörünü 10 metre bölü saniyelik hızla kuzeye. Yani şöyle kuzeye doğru, şöyle kuzeye doğru şöyle 10 metre bölü saniyelik bir hız ama bu Y vektörü eksi X vektörü. Y'nin yere göre hızını soruyorsa elinde X vektörü var. Yani X'in yere göre hız vektörü. Y eksi X vektörü var. Bu ikisini toplarsan eğer X'ler birbirini götüreceği için sen yere göre hız vektörünü bulmuş olursun. Yani bu tarafa doğru olan 10 metre bölü saniyelik hızla yukarı doğru olan 10 metre bölü saniyelik hızı topladığında başlangıçtan bitişe çizmiş olduğun şu vektör y'nin hız vektörüdür. Yani Vy için 10, 10. Burası için hemen 10 kök 2 diyebiliriz. Yön olarak baktığımda orijinden çizdiğimde tam buraya denk geliyor. Bu kuzey ile doğunun tam arasında olduğu için kuzeydoğu yönünde büyüklük olarak da 10 kök 2'dir diyebilirim. Evet, burada X, K, L, M araçlarının şekildeki gibi eşit büyüklükteki hızlarını vermişler. X aracındaki gözlemci. X gözlemci ise o zaman ben burada K eksi X vektörüne bakacağım. L eksi X vektörüne ve M eksi X vektörüne baktığımda bunların yönlerini bulacağım. Yani K aynen kalacak doğuya doğru. X vektörünü ters çevirip ucuna ekleyeceğim. Çevirdim. O zaman K'nın hız vektörü için hemen bu ikisinin bileşkesi olan şöyle olanı söyleyebilirim. Bu yön olarak güney ile doğunun arasında kaldığı için buna güneydoğu diyebiliyorum. L için yapalım. L aynen kalacak. L'nin yönü aşağıya doğru, güneye doğru. X'i ters çevireceğim. X'i de ters çevirdim. O da aşağıya doğru geldi. O zaman ikisinin toplam büyüklüğü aşağı yönde, yani güneye doğru oldu. Yani cevabımıza ulaştık ama biz yine de üçüncüyü de yapalım. M eksi X vektörü, yani X'e M'ye göre bakıyorum hemen. M aynen kalacak. Yani bu tarafa doğru. X'i ters çevirip ucuna ekleyeceğim. Çevirdim. Onun da vektörü şöyle çıktı. Onu da kontrol ettiğimde şu yöne denk geliyor. Yani güney ile batının arasına güneybatı diyebiliriz. Evet, K aracının L'ye göre. Kime göre? L'ye göre. O zaman L gözlemci. Gözlenen eksi gözlemci dediğim için bu aslında K eksi L vektörüdür ve bunu VKL diye göstermiş. Yani şu aslında K eksi L demek. Ben K eksi L ile L'yi toplarsam K'yı bulurum. O zaman K eksi L'nin ucuna getirip L'yi çizersem, şöyle L'nin hız vektörünü çizersem, yukarıya doğru 3 birim olarak bulduğum şu hız vektörü bu K'nın yere göre hız vektörüdür. Soru M'nin K'ya göre. Kime? K'ya. O zaman bu sefer gözlemci K oldu. O zaman ben M vektörü eksi K vektörünü arıyorum. Yani M aynen dursun diyor. K'yı ters çevir ucuna ekle. Yapalım. M aynen durdu. K'yı ters çevirip ucuna eklediğimde, yani şöyle eksi VK yaptığımda, o zaman yere göre göreceğim hız vektörü başlangıçtan bitişe çizmiş olduğum şu vektördür diyebilirim. Bunun şıklarda hangisi olduğunu bulacağız.
Evet, şimdi ırmakta yani bir boyutta hareketine bakacağız. Yani bir taraftan sağdan sola ya da soldan sağa doğru hareket ederken burada iki kavram var. Suya göre kavramı ve yere göre hız kavramı. Yere göre hız kavramı akıntı hızının dahil olduğu, yani hiçbir şey yapmamam gereken hız kavramı. Suya göre hız kavramında ise bu cismin kendi hızıdır. Yani akıntı hızı eklenmemiştir. Herhangi bir problemde suya göre hız verilmişse ve olayda bir de akıntı hızı varsa buna akıntı hızı eklenir. Akıntı hızı buna eklenir. Ama hız vektörü yere göre verilmişse bu zaten akıntının eklenmiş halidir. Buna bir daha dokunmayız. Buna dokunmayız kesinlikle. Çünkü bu zaten akıntının da eklenmiş hali olarak veriliyor bize. Şimdi bu da iki boyutta nehir problemi. Yani yüzücü ya da kayık sağa sola hareket etmek yerine karşıya da geçebiliyor. Bu aslında atışları da birazcık andırıyor. Yani ben böyle bir nehirin içerisinde şöyle giden bir hız vektörüne sahipsem hızımı iki bileşenime ayırdığımda bileşenimden bir tanesi yukarı doğru, diğeri ise sağ tarafa doğru oldu. Bu hız bileşenim, yani yukarı doğru olan hız bileşenim D genişliğindeki nehiri geçmeye çalıştığı için bu bana hareket süresini belirler. Yani benim karşıya çıkmamı belirleyen hız bileşenim budur aslında. Yani sağ tarafa doğru olan bileşen karşıya çıkma süresini etkilemez. Doğal olarak buradan şunu da söyleyebilirsin. Bir nehirde karşıya çıkma süresini nehirin akıntı hızı etkilemez. Çünkü akıntı hızı yataydadır. Ya sağa doğrudur ya sola doğrudur. Düşey hızı etkilemez. Ama bu hız ise sürüklenme miktarıdır. Sürüklenme. Yani nereden çıkacağıma karar verir. Ben bunun için şöyle yaptığımda doğrultumun, yani şu çıkmam gereken K noktasından ne kadar uzağa çıkacağımı, yani şuradaki sürüklenme miktarımı yatay hızım verir. Yani ben buna Vx, buna Vy dersem, yataydaki süreyi bulmak istiyorsam, yani D kadarlık yolu Vy çarpı T ile, sürüklenmeyi bulmak istiyorsam X kadarlık yolu Vx çarpı T ile bulacağım. Eğer soruda akıntı hızı verilmişse, <coughs> akıntı hızı benim hareket hızımla aynı yöndeyse, yani şöyleyse, ikisi birbirini güçlendireceği için VA artı Vx derim. Eğer ters yönde verilmişse, yani bu tarafa doğru verilmişse, bu sefer beni yavaşlatmaya çalışıyordur. Vx eksi VA derim. Eğer VA Vx'ten büyükse bu sefer ben sağ tarafa değil sol tarafa doğru gitmeye başlarım. Buna dikkat etmemiz lazım sorularda. Evet, burada benim biraz önce açıkladığım şeylerin formülleri var. Evet, burası için bir soru. Doğuya doğru 6 metre bölü dakika hızla akan bir nehir. Bir nehirim var, 6 ile akıyor. K noktasından da buraya yüzmeye giren bir yüzücü sabit hızla yüzmeye başlıyormuş. 100 metrelik yolu 10 dakikada alıyor. Hemen düşünüyorum. Yani x eşittir v çarpı t'den 100 metreyi eğer v kadarlık hızla 10 saniyede alıyorsam hızımın 10 metre bölü ya da 10 metre bölü dakika olması lazım. Yani dakikada 10 metre gidebilmem lazım.
Ama burada zaten suyun hızını 6 olarak vermişse o zaman aslında benim hızım burada 4 metre bölü dakika. Ben kendim 4 metre bölü dakika ile yüzüyorum. 6'da nehir yardım ediyor. Toplam 10'luk hızla gidiyoruz. 10'luk hızla 10 saniyede 100 metreyi tamamlıyoruz. Yüzücü L noktasından, yani aynı yüzücü buradan L noktasından V hızla ters yöne, yani bu tarafa doğru yüzmeye başlarsa. Şimdi akıntının 6 ile aktığı, şu tarafa doğru 6 metre bölü dakika ile aktığı bir nehirde ben akıntıya ters yönde 4 metre bölü dakika ile yüzmeye çalışırsam akıntı hızını geçemediğim için her saniye bu tarafa 2 metre bölü dakika ile ters yöne sürüklenmeye başlarım. 20 dakika sonra K noktasına göre hangi konumda olur diye soruyor. Yüzücü bu andan itibaren 20 dakika sonra her saniye 2 metre bölü dakika sürüklendiği için, yani bu tarafa doğru artık alacağı sürüklenme miktarı, çünkü artık gidemiyor, akıntı daha büyük. 20 dakikada 2 metre bölü dakikalık hızla 40 metre daha sürüklenmiş oldu. Yani şu konuma ulaştı. Soru K'ya göre nerededir diyorsa K noktası burada, yüzücünün bu dakika sonunda bulunduğu yer buradaysa o zaman K'ya göre doğu yönünde büyüklük olarak da 100 vardı, 40 daha sürüklendi, 140 metre doğuda diyebilirim. Evet, şehirdeki nehir kıyısındaki akıntı 2V'ymiş ve akıntıya paralel yüzer bir yüzücü duruyormuş gibi görüyor. Şimdi bakın, buradaki olay şu. İki gözlemcinin birbirini duruyormuş gibi görebilmesinin kuralı, duruyor gibi görebilme kuralı, bunların aynı yön ve aynı hızda hareket ediyor olması lazım. Bu burada 2V ile sağa yürüyorsa yüzücü artı akıntı hızının toplamının bu tarafa doğru 2V olması lazım. Yüzücünün suya göre hızını eksi V olarak vermişse soru bana, yani bu tarafa doğru eksi V ile giderken ikisinin birbirini duruyor gibi görmesi için 2V'lik hıza ihtiyacı varsa o zaman akıntı bu tarafa doğru 3V ile etki etmeli ki bunun eksi V kadarlık hızını götürüp 2V'lik hızla sağ tarafa hareket ediyormuş gibi görülmesini sağlasın. O yüzden akıntı hızı nedir sorusunun cevabı 3V'dir diyebiliriz. Evet, X ve Y yüzücüleri şekildeki gibiymiş. Burada arayacağımız kelime hız vektörleri nereye göre verildi? Suya göre mi, yere göre mi? Ona bakmak zorundayız. O noktasından suya göre, evet, yani akıntı varsa eklemek zorundasın demek. X ve Y yüzücüleri aynı anda yüzmeye başlıyor. X yüzücüsü bir süre sonra S noktasına geliyor. X'in S'ye geldiğini söylüyor. O zaman ben başladığı noktayla S'yi birleştirirsem şöyle, Bunun aslında yüzmesi gereken yol bu. Böyle yüzmesi gerekiyor. Ama kendisi böyle hareket ediyorsa demek ki ben buna etki eden akıntıyı hemen buldum. Ucuna ekledim. Şöyle sağ tarafa doğru bir birimlik bir akıntı etki ediyormuş. Yani her birine sağ tarafa doğru bir birimlik akıntı etki etmeye başlıyor. Şimdi buradaki problem şu. X'in S'ye çıktığını söylüyor. Şimdi X'in hareketini kontrol ettiğimde o zaman X şöyle hareket ediyor. Birinci saniyede burada, ikinci saniyede burada. X 2 saniyenin sonunda S'ye geliyor. Şimdi Y'yi kontrol edelim. Y'de ucuna akıntı eklendikten sonra artık şöyle hareket etmeye başladı. O zaman bu birinci saniyede burada, bir saniye daha geçtiğinde burada. O zaman Y'de birinci saniye ve ikinci saniyesinde P'de. Bir saniye daha hareket etseydi M'de. Yani burada X S'ye çıktığı anda dediği için zamanı kontrol edeceğim. Y yüzücüsü P'den de geçer. Bir saniye sonra M'den de geçer. Evet, bu sefer akıntıya doğru belirli bir açısal hızla hareket ediyormuş. Akıntı hızının altı olduğu bir nehirde 15'te gidiyorum. Nehrimin genişliği de 36 metre. O zaman ben bu hızı bileşenlerine ayırmak zorundaydım. İki bileşeni vardı. Biri böyle, biri böyle. Şurası 37, sinüs 37'nin bileşeni burası, yani şu 9 metre bölü saniye. Bu ise 12 metre bölü saniye. Ne demiştik? Yukarı hız bileşenim nehir genişliğinden dolayı hareket süresini veriyor. O zaman 36 metre eşittir 12 metre bölü saniye çarpı t dediğimde hareket süresini 3 saniye olarak buldum. Ben sol tarafa doğru 9 metre bölü saniye ile yüzmeye çalışırken ya da gitmeye çalışırken ters yönde bana 6 metre bölü saniyelik akıntı etki ederse artık ben yere göre 3 metre bölü saniyelik hızla hareket ederim ve 3 saniye sonra da kıyıya çıkarım. O zaman kıyıya çıktığım uzaklık üçlük hızla 3 saniye sonunda çıkmam gereken ya da doğrultumun olduğu L noktasına göre 9 metre daha solda olur ya da sağda olur deyip yorumlayabilirim. Akıntı hızının 3 metre bölü saniye olduğu bir nehirde bir motor, yüzücü ve akıntıyı vermiş. Ben hemen motorun hızını bileşenlerine ayırdım. Şöyle ve şöyle oldu. Kosinüs 60'ı, sinüs 30'u 0,5 olarak verdiği için bunun bu tarafa doğru hızına 4 metre bölü saniye dedim. Şu hız bileşeninin soruyla bir işi yok çünkü nehir değişikliğini vermemiş bana. Yani hareket süresi ikisi için de aynı. O zaman ben şöyle yapabilirim. Motor için motor bu tarafa doğru 4 metre bölü saniye ile gitmek isterken hareketinin ters yönüne 3 metre bölü saniyelik akıntı etki ederse o zaman motor aslında bu tarafa 1 metre bölü saniyelik hızla hareket eder. Yüzücü burada 1 metre bölü saniyelik hızla sağ tarafa doğru hareket ederken buna da aynı yönde 3 metre bölü saniyelik akıntı etki ederse o zaman yüzücü de bu tarafa doğru 4 metre bölü saniye ile hareket eder. Motor karşıya vardığı anda O noktasına uzaklığı x ise Şimdi motor sol tarafa doğru gideceği için akıntıyı eklediğimde motor karşıya vardığı anda O noktasına olan uzaklığı x birlik hızla t sürede. O zaman x için birlik hızla t sürede alınan yol diyebilirim. Yüzücü de bu andan itibaren yine aynı sürede buraya gelmeye başlıyor ama yüzücünün akıntıdan dolayı hızı 4 oldu. O zaman x yüzücünün aldığı yolda 4'lük hızla t sürede, yani 4x kadardır diyebilirim. Burada bu yüzücünün o noktaya olan uzaklığını sorduğu için, yani motorların birbiri aralarındaki uzaklığı sorduğu için 5x'tir diyebilirim.